Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Nulls Brawl Stars'ı nasıl indirilir onu göstereceğim arkadaşlar. Şimdi videoya geçmeden önce like atmayı unutmayın. Yani gösterdikten sonra da like atarsınız diye umuyorum ve hemen gidiyoruz arkadaşlar. Google'a girip Brawl Stars APK yazıyorsunuz ve ilk çıkan sonuca tıklıyorsunuz arkadaşlar. Sonra görmüş olduğunuz gibi burada Brawl Stars APK falan indir diyor. Şimdi buna geliyorsunuz, indirme linkleri görmüş olduğunuz gibi burada var. Siz şuna tıklıyorsunuz arkadaşlar. Hatta tıkladım ben. Sonra buna tıklıyorsunuz arkadaşlar. <clears throat> Bunu şey yapalım. Burada size böyle çıkmaz. Yanlışlık mı oldu? Ne oldu ya? Tekrar deneyelim. Heh. Şuna şöyle tıklayalım. Heh, burada böyle bir ekran çıkacak. Şimdi aşağıda görmüş olduğunuz gibi bir link vardı. Bu dosya size tabletinize falan zarar verebilir yazıyordu. Siz hiç şüphelenmeyin. Benim tabletimde şu an hiçbir zararı yok arkadaşlar. Ben bir senedir mi falan oynuyorum. Bende hiçbir sıkıntı olmadı. Siz doğal bu tamama tıklıyorsunuz. Bak, açıyoruz. Bak, bunu yüklemek istiyor musunuz? Yükle. Bu yükleniyor. Bende olduğu için ben iptal edeceğim arkadaşlar. Bak şuradan ben bu değil, burası değil. Ben bunları sileceğim. Siz de <clears throat> onu yüklüyorsunuz. Sonra şey geliyor arkadaşlar. Nerede? Nulls Brawl Stars geliyor. Şimdi Nulls Brawl Stars'a tıkladıktan sonra görmüş olduğunuz gibi size böyle bir ekran açılacaktır. Yani ben de açmıyor. Girerken sizde böyle ekrana birkaç yazı çıkabilir. Şu şeye tıklarsanız farklı ekran çıkacak. Farklı bir yere tıklarsanız, mesela sol üst köşeye tıklarsanız kapanır. Sonra size böyle çıkar ama bütün karakterler olmaz arkadaşlar. Siz dükkana geleceksiniz. Buradan buna tıklayacaksınız. Bir elmas alacaksınız. Böyle olacak sizde. Sonra oyun açılacak böyle tekrar. Bütün karakterler olacak sizde arkadaşlar. Sonra bütün karakterleri upgrade'lemek istiyorsanız arkadaşlar, bu yıldız güçleriyle hiç uğraşmak istemiyorsanız buradan geleceksiniz. Unlocked all ay. Bu çok özür dilerim arkadaşlar ya. Burada buna basınca tüm karakterler açıyor bakın.
Yanlış gösterdim. Bak, şuna basınca tüm karakterler açılıyor. Şuna basınca da tüm karakterler güncelleniyor arkadaşlar. Bu karakter bu güncelleme. Zaten üstünde yazar bakın. Burada Unlocked All Brawlers. Burada da All Upgrade All Brawlers falan yazıyor. Bu tıklarsanız bütün karakterlerin açılır. Bakın bende var zaten. Bakın bir seviye Byron mesela. İlk kostümü de var bende. Yıldız güçlerin ikisi de tam. Bu arada bunu oynayabiliyorsunuz. Mesela diyelim ben oynamak istiyorum diyorum. Buna basıyorsunuz arkadaşlar. Bakın şimdi gelecek. Böyle oyuna girebiliyorsunuz. Gerçek oyuncularla oynuyorsunuz. Bakın hatta team yapalım. Bir tane ateş atalım. Bakın yeni gelen karakterle oynayabiliyorsunuz. Bakın mesela Mortingen var burada. Allah, öldüm. Böyle oynayabilirsiniz arkadaşlar. Size bay bay diyorum. Umarım videoma like atmışsınızdır, sevmişsinizdir. Siz de olduysa yorumları yazabilirsiniz. Olmadıysa ben tekrar bir tane video atarım arkadaşlar. Hatta bakın ultisini de göstereyim. Alın bakın, işe yarıyor arkadaşlar. Bizde yalan yoktur kardeşim. Alın. Al şunu. Bak hoppa. Hadi gel kardeşim benim. Allah Allah. Öldüm arkadaşlar. Bay bay.